Bengay krem, kas ve eklem ağrılarını hafifletmek için kullanılan topikal bir kremdir. İçeriğinde mentol ve metil salisilat gibi etkili maddeler bulunur. Bu maddeler sayesinde uygulandığı bölgede serinlik hissi yaratır ve ardından hafif bir ısı etkisiyle kan dolaşımını artırarak ağrının hafiflemesine yardımcı olur. Özellikle bel, boyun, omuz ve diz gibi bölgelerdeki kas zorlanmalarında, romatizma kaynaklı ağrılarda ve spor sonrası oluşan kas yorgunluğunda sıklıkla tercih edilir. Aynı zamanda fibromiyalji gibi kronik ağrılarda destekleyici olarak kullanılabilir. Bengay kremi kullanmadan önce uygulama yapılacak bölgenin temiz ve kuru olması gerekir. Günde üç dört defa, nohut büyüklüğünde krem alınarak ilgili bölgeye masaj yaparak sürülmelidir. Göz çevresi, açık yara ve hassas bölgelerle temasından kaçınılmalıdır. Uygulama sonrasında eller iyice yıkanmalıdır. Yan etkiler genellikle hafiftir ancak nadiren ciltte kızarıklık, kaşıntı veya tahriş görülebilir. Bu tür bir reaksiyonla karşılaşıldığında ürün kullanımı durdurulmalı ve bir sağlık profesyoneline başvurulmalıdır. Unutulmamalıdır ki, bengay krem bir ilaçtır ve uzun süreli kullanım veya aşırı uygulama, cilt üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa, mutlaka doktor tavsiyesiyle kullanılmalıdır.